Günaydın.
<laughs> Ekranları başındaki izleyicilerimize hayırlı cumalar diliyoruz.
Hayırlı, hayırlı cumalar diliyoruz herkese.
Stüdyodaki değerli konuklarımıza efendim bizleri şu anda izleyen herkese oh sevgilerimizi, enerjimizi yolluyoruz.
Günaydınlar.
Günaydın! Günaydın! Neden arkamda?
Geç geldi ses, geç geldi.
O, o, hepimiz uyandık şu anda. Neden arkamdasın?
Ya yanlış kot giymişim de o yüzden kotum biraz şey.
Neden?
Göstermek istemiyorum. Bugün tarz değilim.
Annesi, ellerinden öpüyorum.
Gürsel abi beni belimden, belimin üstünden çek.
Annesi yanlış kot koymuş.
He ya.
Bak. Güzel yani.
Ya paçalara bak ya.
Ay.
Ya bu değil ya.
Ya çok kötü değil.
Bu anneme dedim ki bunu koy buz mavisini ama bu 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 değildi ya. Paçalarım çok uzun, şeyim çok uzun ya. Çok kötü görünüyorum ya.
Hayır canım o kadar kötü değil ya. Allah. Ya şimdi son zamanlarda hep Alişan böyle dar paça falan giyiyor ve kısa falan böyle bir.
Ha böyle tarz olmuştum. Bugün bütün tarzım gitti.
Bütün tarzı gitti. Ben diyorum yanına yedek pantolon al diye ama yok hiç dinlemiyor. Gel kaç Allah Allah.
Belden üstünü çeksin ha.
Belden üstünü çek.
Teşekkür teşekkür. Bak şu anda çok iyiyim. Şu anda çok iyiyim. Böyle çek.
Ha böyle böyle çek.
Böyle çek. Günaydın efendim.
Altın yokmuş gibi. Günaydın. Bugün çok değerli konuklarımıza var efendim. Hem dikkatinizi çekeceğiniz önemli bir konu var. Son dönemde çok rastlanan bir hastalık, Alzheimer hastalığı ile ilgili. Profesörümüz burada olacak. Kendisine merak ettiğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Aynı zamanda e, çok değerli konuyla ilgili veya ilgisiz, tam olarak henüz şu anda e, belli olmayan bir durumda olan e, çok güzel, çok e, sevdiğimiz, çok önemli bir dansçı. Hepinizin çok sevdiği ve aynı zamanda tabii ki çok çok iyi bir anne. Burçin Orhon bizlerle birlikte olacak ve değerli eşi.
Ve değerli eşi sevgili Süheyl Uygur bizlerle birlikte olacak. Çünkü e, bir on gündür falan o kadar fazla konuşuluyor ki işte Burçin Orhon e, Alzheimer oldu. İşte Burçin Orhon hasta gibi bir takım böyle e, dedikodular var. Onlar da bunlar dedikodu mu? Gerçek mi? Gerçekten böyle bir şey var mı? Bunların hepsinin cevabını bu programda alacağız. Diler. Bir de Japonya'dan bir misafirimiz olacak.
Ay o çok...
Japonya'dan gelmiş, burada evlenmiş, içimizden biri gibi.
Dur, neydi adı adı? Asako. Asako. Asako.
Asako.
Evet ama hikayesi çok enteresan.
Evet.
Ee, hepinizin çok etkileneceğinizi düşündüğümüz için kendisini bugün Her Şey Dahil stüdyosunda ağırlayacağız. Ama önce...
Önce çok sevdiğimiz çiftimiz, kocaman alkışlar. Burçin Orhon ve Süheyl Uygur çifti efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Buyurun.
Şuraya alabiliriz önce.
Nerede konuşlanıyoruz?
Bak.
Şurada, sonra orada.
Tamam peki.
Bir dakika, ne bak bak.
Akşam oyun vardı.
Heh.
Gece iki buçuk üç gibi yattım. Sabah altıda kalktım. Aksilim üzerimde. Bana ona göre davranın.
Ve buraya gelmemek için aslında elinden gelen her şeyi yaptığında bize itiraf etti ama sonra bize kıyamamış.
Her türlü bahaneyi nasıl uydururum diye gelmemek için ben kendimden bahsediyorum. Yaptım ama
Ama, ama bize bize yapmaz.
Ama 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 ama.
Bize yap.
kuliste de söyledim zaten size.
Bize yapmaz.
Ben kaybolurum diye gelmiştir belki de.
<laughs> Tövbe. Bu ne bu dedikodular bu şey.
Ya dedikodu değil aslında da yani birazcık tabii ki abartı oldu sonuç olarak. Sanırım böyle bir e, Alzheimer'a karşı bir şey varmış, boşluk varmış anlaşılan. Çok insanın merak ettiği bir konuymuş. Bu benim üstümden birazcık e, köpürdü, evet.
Köpürdü, köpürtüldü.
Yani o kadar korkunç durumda değilim gördüğünüz gibi. E, ama böyle bir teşhis var, başlangıcı teşhisi var. E, bunu da şimdi araştırıyoruz tekrardan. Ama gayet iyiyim onun dışında.
Şimdi Doktor Bey de gelecek değil mi birazdan?
Tabii tabii
Evet.
Evet,
doktor bey de gelecek.
Konuşacağız.
doktorumuzu da
O
Doktor bey.
Kuliste de konuştuk.
daha iyi açıklayacaktır mutlaka.
ağırlayacağız ama öncesinde yaptığımız röportajı
Hayır, biz böyle bir haberi Süheyl abiden beklerken sizden gelmesi yok. Hani ben Süheyl abinin hani.
çok kötü.
Yo, ben ona iyi bakıyorum da kendime bakamamışım o ara demek ki.
Sen kendini normal mi zannediyorsun şimdi şu anda?
Ben normal.
Ha.
Seni de göreceğiz Alişan, seni de göreceğiz. Bir röportajımızı izleyelim, sonrasında sohbetimiz başlayacak. Buyurun.
Oturalım.
İki yıldır şeker hastalığı tedavisi gören Burçin Orhon'a doktorlar bir ay önce şeker değilsin, Alzheimer'sın dediler. Bu teşhis üzerine bakın ünlü dansçının yaşamı son bir ayda nasıl değişti? Röportajımıza Alzheimer kelimesini duyunca ne hissettiğini sorarak başlıyoruz.
Yani ben pek takılmıyorum öyle şeylere. Yani benim çünkü ben beş yaşından beri ameliyat oluyorum. Ben sağlık olarak biraz sıkıntılı bir insanım. Yani çürük çıkmışım anlaşılan. Çok kötü bir hastalık değil aslında. Ee, ama tabii ki olmasa daha iyi olurdu. Biraz hayatım zorlaştı.
Şeker dediler, Alzheimer çıktı.
Ama tabii ki e, sevimsiz bir takım şeyler oldu bu arada. İşte şeker yokmuş, şeker tedavisi görüyormuşum. Onu da gene kontrol edeceğim. Çünkü e, şimdi bir doktor bana şeker teşhisi koydu ve ilaç yazdı. Bir başka doktor tekrar bana şeker e, e, değil aslında insülin direnci. E, tekrar kanıma bakıldı. Dedi ki aldığınız doz az. Bu şimdi ikinci doktor bunu söyleyen. Dozumu üçe çıkardı. Üçüncü bir doktor şimdi bana diyor ki hayır şekerin yok. Şimdi bu üç doktordan bir tanesi yanılıyor. Ama hangisi onu ben e, daha öğreneceğim. Ben bilemem çünkü. Ben şimdi bir ay vücudumu bütün ilaçlardan arındıracağım. Ondan sonra e, araştırıp başka bir doktorlara gidip tekrar testlerimi yaptıracağım.
Boşuna şeker ilacı kullanmışım.
Hepsini bıraktım. Bir istiyorum ki bünyem temizlensin. Çünkü e, şimdi şeker ilacını boş boşuna kullanıyormuşum zaten. O bir kere metabolizmayı alt, alt üst etmiştir mutlaka.
E, onun dışında psikolojik ilaçlarım var. Onlar da bayağı ağır şeyler. E, onun dışında da ilaçlarım vardı. İşte bu hafıza ile ilgili verdikleri, Alzheimer'la ilgili verdikleri. Hepsini bıraktım.
Bakın ne gibi sıkıntılar yaşıyor ünlü dansçı Burçin Orhon. Süt şişesini mutfak yerine tuvalete götürdüm.
Ama hafızamla çok sıkıntım var. E, aşırı unutkanlık başladı. İşte yazıları okuyamıyorum. İstediğim harfleri yazamıyorum. Yazıyorum, atlıyorum, fark etmiyorum. Rakamlarla harfler birbirine karışıyor. İşte altyazı takip edemiyorum. E, süt kutusunu tuvalette bırakmışım. Ne sebeple oraya onu götürdüm onu bile bilmiyorum. Kızlar dalga geçiyor. Anne bu ne <laughs> diye. Teşhisin de konması bir ay filan. E, bir takım şeyleri yapmamı tavsiye etti doktor nörolog. E, ama dediğim gibi ben şimdi bunu da sorguluyorum. Yani acaba hakikaten Alzheimer başlangıcı mı yoksa bir enzim eksikliği, hormon fazlalığı, ne bileyim böyle şeyler var biliyorsunuz. B on iki eksikliği bile bazen böyle şeylere sebep olabilirmiş.
Acaba eşi Süheyl Uygur ve çocukları ne tepki vermiş annelerinin bu durumuna?
Yani normalde hiçbir şey olmamıştı. Bizim ailemizde bir şey değişmemişti. E, ama şimdi bu kadar çok haberler, işin açıkçası bu kadar dediğim gibi olay olacağını tahmin etmedim. Ben bir cümle arasında bundan bahsettim ve bunun üstüne çok gidildi. Yani ben hayatımın hiçbir döneminde bu kadar çok basınla görüşmemiştim. Yani çocuğum öldü, ne bileyim çocuklar doğurdum, evlendim, bir sürü bir şeyler yaptım hayatım boyunca. Ama hiç bu kadar ilgi görmedim şimdiye kadar.
Çocuklarım korkuya kapıldı.
E, bu kadar çok televizyonda falan çıktığı vakit insanların e, çok ilgisi benim çocuklarım üstüne ters tepki yaptı. Yani şöyle ki e, bu kadar televizyona çıktığına göre bizim bilmediğimiz bir sıkıntısı mı var acaba annemizin? Yani bizim e, bir anda korktular, yani korktular onlar bana bir şey olacak diye. E, bu tek bundan dolayı canım sıkıldı benim.
Şok edici açıklama geliyor. yetmiş yaşındaki bireyin beynine sahibim.
Yani normalde diyor bu beyin sizin yaşınızda değil ancak yetmiş yaşında bir kadında bu kadar olabilir dedi.
Burçin Orhon'un en büyük korkusuysa bakın neymiş. Akıl sağlığımı kaybedersem yaşamak istemem.